Sipariş veriyoruz. Hediye de versin bize.
İyi akşamlar Midyeci Ahmet.
Sağlıkçıyı da sor.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biz Kasımpaşa'da oturuyoruz ama Beyoğlu'nda sipariş var mı acaba buraya?
Maalesef o bölgeye paket servisimiz bulunmuyor.
Sağlıkçıyı sor.
Ha, biz sağlıkçıyız da ekstra bir şey olabiliyor mu acaba?
İndirim kampanya.
Yani üzgünüm, gönderim yapamıyoruz o bölgeye.
Oraya geldim. Yok geldiğimizde.
Hmm.
Yayıla yayıla konuşuyor.
Peki bir şey soracağım. Sağlıkçılara özel bir şeyiniz var mı, uygulamanız?
Oraya geldim.
Oraya da gitsek hani bizim burada bir tane arkadaş var da bedava veriyorlar bize falan dedi biz sağlıkçı olduğumuz için.
Yok. Yani şu an öyle bir uygulamamız yok. Maalesef dün zaten tekrar aktif hale geldik.
Aynen. Ben de anlatıyorum kendisine ama anlamıyor. İlle de bedava yiyeceğim diye tutturdu Midyeci Ahmet'ten. Şey yapamıyoruz da.
Yani şu an öyle bir şeyimiz yok maalesef.
Aşermiş burada. Tamam. Bir kendisine söyler misin? İnanmıyor bana. Bedava yok der misiniz? Al. Melo bak. Yok bedava bak.
Merhaba.
Merhaba diyor. Konuşamıyor, utandı da şu an. Ne sizi duyuyor, siz bedava yok deyin.
Yani şu an için öyle bir özel uygulamamız bulunmuyor.
Bak nazikçe, nazikçe söyle, anladın mı?
Bedava gönderim yok.
Bedava yok. Nazikçe bedava yok diyoruz yani sana. Tamam, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum dur, kapanmadı lan.
Ruh hastası.
Manyak.
Beni gerdin, kaçtım gittim.
Yok abi.
Kaçtım gittim, motora baktım çalınmış mı diye, bilerek yok orada orada.
Var mı? Çalmış mı?
Bunu yükleyeceğim.